Az ye, az uyu, az konuş, cömert ol, nefsini muhalefet et, tevazulu alçak gönüllü ol, güler yüzlü ol, dedikoduya karışma, tefekkür unutma, mümkün olduğu kadar kimseden bir şey isteme, katiyen kimseyle münakaşa etme, kimsenin ayıbını görme ve araştırma.'' Halka fazla meyletme. Kim bir şey isterse vermeye çalış. Tembellik etme. Zamanı boşa geçirme. Gaflet yerlerine hiç uğrama. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam sarıl. Kardeşlerine itiraz etme. Peki de mi öğren? Ruhsatlarla değil, azimetle amel et. Muhakkak her gün Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm oku. Dersini, Virdini, Hatmeni ve Rabıtanı her gün muntazam yap. Tam edepli ol. Sabır dinin yarısıdır. Unutma. Mekruhlardan mutlaka kaç. Şek ve şüpheden uzak ol. Sıdk ehli ol. Öleceğini bilsen yalan söyleme. İzinsiz başkasının evine veya odasına girme. Aceleci olma. Asabi olma. Su bırak. Hırsı bırak. Her şeyin sonunu tevekkülle bekle. Kadere her zaman teslim ve razı ol. Müslümanlara karşı aman buğz etme. Benlik taşıma. Eller yahşi ben yaman, eller buğday ben saman de ve öyle de ol. Dua ederken kardeşlerini unutma. Şeytana fırsat verme, uyanık ol. Nefsine fırsat verme, kontrol et. Dilini zikrullah da daim eyle. Evinden dışarı çıkınca nazar ber kademeyle ayak uçlarına bakarak yürü. Sadakayı unutma. Erken yat, erken kalk. Hakait ve fıkıh öğren. Hadislere öğren ve onlarla amel et. İlminle amil ol, bildiklerini uygula. Devamlı istiğfar ehli ol. Kimden bir nasihat duysan kendi ayıtlarını düşün ibadetleri beğenmemez, etme. Haktan uzaklaştıracak kötü arkadaşın bulunması varsa terk et. Asi kimselerin yüzüne bakma. Basiret gözün kapanır. Kalbin kararır. Sabah akşam murakebeyi iç kontrol elden bırakma. Kibir ve ucubu amellerini beğenmeyi terk et. Daima abdestli ol. Ezan okunmadan camide bulunmaya çalış. Allah'ı aklından çıkarma. Yaptığın iyilikleri ve sana yapılan kötülükleri unut.''